Sen onu bana ver, ben sana çay... Aa, hayır hayır, çocuklar çay da içmez. Hayır hayır.
Hmm, çok güzel.
Yağız Yağız, o kola mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Anneciğim, çocuklar kola içmez. Sana vişne suyu getireyim ben. Bunu sen bana ver. Vişne suyunu iç. Hadi bakalım.
Çaçacığım. Gelelim anneciğim. Hmm, çok güzel.
Yağız Yağız, o kola mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Anneciğim, çocuklar kola içmez. Kolayı sen bana ver. Ben sana süt getireyim. Kolayı sen bana ver. Sütü sen al.
Hmm, çok güzel. Güzel. Çok güzel anne. Hmm, çok güzel.
Yağız Yağız, o kola mı?
Efendim. Hmm, hmm.
Doğru söyle.
O anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Anneciğim, çocuklar kola içmez. Hele höpürdeterek hiç içmez. Sen onu bana ver. Ben sana çay getireyim. Sen onu bana ver. Ben sana çay... Aa, hayır hayır, çocuklar çay da içmez. Hayır hayır. Sana kahve getirdim. Sen kahve iç. Ay hayır hayır, çocuklar kahve de içmez ki. Ya sana içecek bir şey kalmadı. Hmm, mandalina getirsem olur mu? Sen mandalina yemelisin bence. Hemen sana mandalina getiriyorum.
Hmm, çok güzel.
Mandalina getirdim. Sen mandalina yemelisin.
Güzel diye.
Afiyet olsun. Aferin benim akıllı oğluma. Hep böyle sağlıklı şeyler yemelisin. Siz de sağlıklı yiyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.